Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu iki yüz yirmi verdim ama bu normalde bakın şöyle bak. Şura ne yazıyor? Input A C üç yüz seksen voltla dört yüz seksen arası çalıştırınız diyor. Output çıkışta A C otuz yedi yani üç yüz seksen volt gibi bir voltaj alırsınız. Ben normalde P D F'inden baktım. E, iki yüz yirmi verilebiliyor. iki yüz yirmi verilmesinin sebebi de e, bunu motorla ayarlayabiliyorsunuz. Yani motor e, frekansları burada şeyleri var. E, parametre ayarları var. Parametre ayarlarından dolayı iki yüz yirmi verebiliyorum bu cihaza. O yüzden e, ben böyle çalıştırdım yani. Siz de iki yüz yirmi ile vererek parametre ayarlarını çalıştırabilirsiniz. Asıl olan üç yüz seksendir. Yani L bir, şurada bahsetmiştim ya. L bir, L iki, L üç fazları. Ha bir de topraklama var. Topraklamaya da gideceksiniz. Bir topraklama L bir, L iki, L üç. Bu e, L bir, L iki, L üçü bağlayıp motor çıkışlarında alıp e, şuradan da e, buton yapıp yani switch run P D F'inden bakarak e, bunu start vererek çalıştırabilirsiniz. Başka da söyleyeceğim yok. Ne yaptık arkadaşlar şimdi? E, bir motor sürücüyü nasıl çalıştırılır? İki, çıkış nasıl alınır? Üç, P D F'inden de bakacaksınız. Bakın P D F'inden şuradan e, yirmi dört, on iki volt şöyle yakından çekeyim. on volt, yirmi dört volt var arkadaşlar. Şu ar-, ha bir de şunu söyleyeyim. Motor sürücülerde şu fanlar e, da arızalanır arkadaşlar. Buna da bakın. Hepsi bu kadardı. Şu anda gayet hiçbir sıkıntısı yok yani. Motor sürücümüz gayet güzel. Teşekkür ederim. İyi günler.